Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur Köse. Bugün S T M otuz iki F dört Discovery geliştirme kartı ile yapacağımız ilk uygulama olan led Blink projesinden bahsedeceğim. Bu dersimizde herhangi bir pin dijital çıkış olarak nasıl ayarlanır, pinin dijital durumunu değiştirmek için hangi komutlar kullanılır, bunları öğreneceğiz. Derslerimi S T M otuz iki CubeIDE üzerinden anlatacağım. Bu geliştirme ortamı S T firması tarafından CubeMX konfigürasyon aracı ile Eclipse tabanlı TrueSTUDIO derleyicilerinin birleştirilmesiyle ortaya çıkmıştır. Derleyici indirme adresini videonun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Derleyicimizi açalım arkadaşlar. İlk olarak File New S T M otuz iki Project butonuna tıklayalım. Açılan arama sayfasında F dört Discovery üzerinde bulunan S T M otuz iki F dört yüz yedi V G denetleyicimizi tıklayarak ileri diyelim. Burada proje ismimizi belirleyeceğiz. First Project diyorum. Herhangi bir ayar değiştirmeden ileri diyelim. Burada da bir değişiklik yapmadan bitir butonuna tıklayalım. Ee, CubeMX arayüzünü, e, açalım mı diyor. Buna da evet diyelim. Pin konfigürasyon sayfamız açıldı. Yapmamız gereken ilk ayar kart üzerindeki denetleyicimizin programlama ayarıdır. Bunu System Core bölümünün altında S A S ayarlarından yapacağız. F dört Discovery geliştirme kartımızda programlama arabirimi olarak S T-Link donanımı bulunmaktadır. Bu donanım denetleyicimiz ile S W D yani Serial Wire Debug pinleri, e, üzerinden programlama yapmaktadır. Bundan dolayı buradaki debug ayarımızı Serial Wire olarak işaretleyelim. Şimdi Reset and Clock, e, Settings'e gelelim. Burada osilatör ayarlarımızı yapacağız. Denetleyicimizin üzerinde harici ve dahili olmak üzere iki adet osilatör bulunmaktadır. F dört Discovery şematiğine baktığımız zaman harici olarak sekiz megahertzlik bir osilatörümüzün olduğunu görüyoruz. Ve bu osilatör High Speed Clock, e, kanalına bağlıdır. Projelerimizde daha hassas, doğruluğu daha yüksek bir zaman elde etmek için harici osilatörü kullanıyoruz. Bu yüzden High Speed Clock ayarını kristal rezonatör olarak seçelim. Derslerimizin başında pinleri, e, dijital olarak kontrol edeceğimizden bahsetmiştik. Bu kontrolü F dört Discovery üzerinde bulunan dört adet led ile gerçekleştireceğiz.
Gördüğünüz üzere Discovery üzerinde P D on iki pininde green, D on üçte turuncu, D on dörtte kırmızı ve D on beşte mavi olmak üzere dört adet ledimiz bulunmaktadır. Bu pinlerin durumunu değiştireceğimiz için dördünü de çıkış olarak ayarlamamız gerekiyor. Bunu da pin üzerine sol ile tıklayarak G P I O'yu output olarak seçeceğiz. Ee, buradaki diğer ayarları ileri, ilerleyen derslerimizde bahsedeceğim. D on ikiyi çıkış olarak atadık. D on üç output ve son olarak P D on beşi de çıkış olarak ayarladım. Evet, pin konfigürasyon ayarlarımız bitti. Şimdi clock set, clock konfigürasyon ayarlarımızı açalım. Burada detaylı clock ayarlarımız mevcuttur. Her hattın clock değerlerini bu sayfada ayarlayabiliriz. Osilatör ayarlarımızı yaparken dahili ve harici olarak olmak üzere iki adet osilatör olduğunu söylemiştim. Gördüğünüz gibi burada, e, High Speed Internal ve High Speed External olmak üzere clock kaynağımızı seçebiliyoruz. E, denetleyicimiz üzerinde on altı megahertzlik bir, e, dahili osilatör bulunmaktadır. Harici olarak da sekiz megahertz bağlanmıştım. Biz de bunu kullanacağımız için external kanalını sekiz olarak işaretleyelim. Aynı zamanda, e, sistemin clock ayarında external olarak işaretleyerek gördüğünüz gibi tüm, e, birimlere sekiz megahertzlik clock'umuzu vermiş olduk. Denetleyicimiz üzerindeki sekiz megahertzlik, e, clock'u kullanarak daha yüksek frekanslardaki hızlara da çıkabiliriz. Bunu da P L L donanımı ile, e, yapmaktayız. Bu, e, P L L donanımı bizim osilatörümüzü belli katsayılarıyla çarparak daha yüksek frekanslara ulaşmasını sağlıyor. Gördüğünüz üzere burada denetleyicimiz yüz altmış sekiz megahertzlik hıza kadar ulaşabilir. İlerleyen derslerde bunları daha detaylı bahsedeceğim. Clock ayarlarımız da bitti. Şimdi projemizi kaydederek kodlarımızı oluşturalım. Buradan Save butonuna tıklıyoruz. Evet, CubeMX, e, aracı bizim kodlarımızı oluşturdu. Bunları görmek için Core, Source ve main C dosyasını açalım. Bizim ana kaynak kodlarımız burada. Programımızda L E D'lerini kontrol edeceğimiz için ve bu işlem sürekli devam edeceği için while döngüsü içinde yazacağım. Ee, bu arada gördüğünüz gibi burada CubeMX tarafından user code begin ve user code end gibi, e, yazılar bulunmaktadır. Eğer ki siz bu begin ve end dışına, e, kodlarınızı yazarsanız, örneğin bir gecikme komutumuzu yazalım buraya beş yüz milisaniyelik.
CubeMX üzerinden programımızı yeniden, yeniden kaydettiğiniz zaman, hatta deneyelim. Begin ve end dışındaki komutlarınız gitmektedir. Mesela buradaki bir pini değiştiriyorum. CubeMX üzerinden yeniden kaydettim projeyi. Evet, kaynak kodlarımı açtığımız zaman gördüğünüz gibi delay komutumuz gitti. Çünkü begin ve end parametreleri dışındaydı. Bundan dolayı yazacağımız kodlar begin ve end içinde olmalı. İlk komutumuz bir pinin lojik durumunu değiştiren write pin komutu. H A L G P write pin komutunu açalım. Bu komut çıkış olarak ayarlanan pinin, pinin durumunu logic bir veya logic sıfır olarak değiştirir. Bu arada yeri gelmişken ben derslerin hepsinde logic bir ve logic sıfır terimlerini kullanacağım. Logic bir demek giriş veya çıkış pininde üç nokta üç volt görülmesidir. Yani bir pinden logic bir değeriyle çıkış yaparsanız voltmetre ile ölçtüğünüzde o pinde üç nokta üç volt değerini görürsünüz. Logic sıfır ise pinde gerilim olmadığı, yani sıfır volt görüldüğü durumdur. Write pin fonksiyonumuz üç adet parametre alır. İlki G P I O base adresidir. Ee, bizim base'imiz burada. CubeMX tarafına geçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi, şunu tekrar reset yapayım. L E D'lerimiz D e, base'inde, D on iki, D on üç, D on beşte. Bundan dolayı buradaki base adresini D yapıyorum. İkinci parametre ise pinin, e, maskeleme, e, adı, numarasıdır. Bizim ilk L E D'imiz on ikide olduğu için buraya G P I O pin on iki yazıyorum. Üçüncü parametre ise, e, pinin lojik durumudur. Buraya eğer ki logic bir yapmak istiyorsak G P I O pin set yazıyoruz. Dolayısıyla buradaki sarı renkli L E D'imiz, pardon yeşil renkli L E D'imiz, P D on ikideki L E D'imiz logic bir oldu. Işık verdi. Buraya biraz daha detaylı, e, bakalım. Aslında buradaki G P I O pin set parametresi bir, e, alan bir değer. Bunu, e, define ile tanımlamışlar. İsterseniz buraya bir de yazabilirsiniz. İkinci parametremiz maskelemeden bahsetmiştik. Gördüğünüz gibi bunun üzerine geldiğimizde burada on altılık tabanda sıfır x bin, e, yazan bir değeri görüyoruz. Peki bu bin nereden geliyor? Biraz daha register seviyesine inelim. Bizim G P I O bit set reset, e, isimli bir kaydedicimiz bulunmaktadır. Bu kaydedici istediğimiz pinin durumunu logic bir veya logic sıfır yapmak için kullanılır. Peki nasıl yapıyor bunu? Örneğin, e, on ikinci pinimizden bahsedelim. Eğer ki siz D portundaki on ikinci biti, e, Logic bir yapmak istiyorsanız buradaki bit set on iki bitini bir yapmalısınız. Dolayısıyla geri kalan düşük değerlikli tüm bitlerde sıfır olacak. Bunu on altılık tabanda hesapladığımız zaman, e, bin değeri gelir. Aynı şekilde tam tersi, eğer ki bir pini, e, reset yapmak istiyorsanız, yine örneğin on ikinci bit olsun. E, buradaki bit reset on ikinci, e, biti pini bir yaparak on ikinci D on ikideki pinimizi logic sıfır yapmış oluruz. Pinimizin durumunu değiştirmeden önce birazcık gecikme ekleyelim yandığını görebilmek için. Örneğin beş yüz milisaniyelik bir gecikme olsun. Hold delay komutu da buraya yazdığınız, e, değeri milisaniye cinsinden gecikme sağlar programda. Şimdi Logic bir yaptığımız D on iki pinini Logic sıfır yapalım. Bunda yine write pin fonksiyonumuz. Maske, pardon, e, base adresimiz. Sonra maske numaramız on iki ve G P I O durumumuz. Bunu da Logic sıfır yapalım. Logic sıfır yapmak için de reset kullanıyoruz. Şu an P D on iki Logic sıfır oldu. Gördüğünüz gibi reset de aslında sıfır değeridir. Tekrar gecikmemizi ekleyelim. Şundan da bahsedeyim. Biz burada HAL, e, kütüphanesini kullanarak komut yazdık. Daha deminki, e, register'a bakarsak biz buradan, e, direkt register'a erişerek de pinin durumunu kontrol edebiliriz. O da şu şekilde oluyor. Bizim D on iki pinimizi kontrol edeceğiz. Dolayısıyla G P I O D base'i. Gördüğünüz gibi buradaki, e, G P I O D yapısındaki tüm, e, kaydediciler çıktı. Burada bit set reset değerine sıfır x bin değerini gönderirsek aşağıdaki, e, bu komut ile yaptığı aynı iş olur. Ama, e, işte zaten H A L'un amacı da sizi register seviyesinden soyutlayarak, e, daha, e, birazcık daha kolay bir kodlama yapmanızı amaçlamaktadır. Şimdi kodumuzu derlemek için buradaki build seçeneğine tıklayalım. E, buna da evet diyelim, kaydedilsin mi diyor. Evet, programımız derleniyor şu an. Eğer ki bir hata alırsak burada göreceğiz.
Evet, hatasız derlendi arkadaşlar. Yazılımı kartımıza yüklemek için S T-Link Utility programını indirmeniz gerekli. Ee, bunun linkini açıklama bölümünde paylaşacağım. Buradan programı çalıştırıp e, tabi geliştirme kartını da U S B'den bilgisayarımıza takalım. Ardından projemizin ilk olarak yolunu bulmamız lazım. Bunda First Project'e sağ tıklayıp Properties'ten gördüğünüz gibi projemizin yolu burada. Bunu bir kopyalayalım. Sonra buradan File, Open File diyelim. Bunu buraya yapıştırıp, evet. Burada e, bizim binary dosyamız debug içinde gördüğünüz gibi burada First Project binary dosyamız. Bunu aç diyelim. Sonra bunu kartı yüklemek için buradan Program Verify butonuna tıklıyoruz ve Start düğmesine tıklayalım. Evet, şu an yükledi. Şimdi bir çalışmasını inceleyelim.
Arkadaşlar, gördüğünüz üzere yeşil renkli ledimiz beş yüz milisaniye aralıklarıyla yanıp sönmektedir.
Evet arkadaşlar, D on ikideki ledimizi yakıp söndürdük. Şimdi diğer pinlerimizi de çıkış olarak almıştık. Onları da aynı şekilde yakıp söndürelim. Bu komutların aynısını diğer ledlerimiz için gerçekleştirelim. D on üçte, D on dörtte ve D on beşteki ledlerimizi buradaki maskeleri değiştirerek yakıp söndürelim. Bunu da aynı şekilde derliyorum. Evet, herhangi bir hata vermedi. Karta yükleyip bunu da bir çalışmasını görelim.
Evet arkadaşlar, son yazılımımızda da yine beş yüz milisaniye aralıklarıyla her bir led yanıp sönmektedir.
Bugünkü dersimiz bu kadar. Konunun daha iyi pekişmesi için size küçük bir ödev hazırladım. D on iki ve D on dörtteki ledleri Logic bir yapın. Ee, bu esnada D on üç ve D on beşte Logic sıfır olmalı. yedi yüz elli milisaniye bekleyin. D on iki ve D on dörtteki ledleri Logic sıfır yapıp D on üç ve D on beşteki ledleri de Logic bir yaparak ışık vermesini sağlayın ve son olarak beş yüz milisaniye bekleyin. Bu sonsuz döngü içinde olacaktır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.